Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında beşamel soslu köfte patates yapıyorum. Olarak üç yüz gram kıymamızı yoğurma kabına aldım. bir adet rendelenmiş soğanım var. bir adet yumurta, iki yemek kaşığı krema koydum. İsteğe bağlı, siz isterseniz koymayabilirsiniz ama bu şekilde köfte daha da lezzetli oluyor. üç yemek kaşığı galeta unu, tuz, karabiber, bir çay kaşığı karbonat ekliyorum ve köftemi güzelce yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra buzdolabında yarım saat dinlendiriyorum. Dinlenmiş olan köfteleri ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum. iki adet patatesimi bu şekilde doğradım. Şimdi kızgın yağda kızartıyorum. Patatesleri kızardıktan sonra şimdi köftelerimi kızartıyorum. Kızarmış olan köftelerimi tabağa alıyorum.
Uygun bir tavaya tereyağı ekledim. Üzerine bir yemek kaşığı unu ekleyip unumuzu güzelce kavuruyoruz. Un kavrulduktan sonra üzerine bir buçuk su bardağı soğuk süt ilave ediyorum ve hızlıca çırpıyorum. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum ve karıştırarak kıvam almasını sağlıyorum. Evet, beşamel sosum artık hazır, kaynadı. Güzel de bir kıvam aldı. Şimdi pişireceğimiz kapların içerisine kızarttığım köfteleri paylaştırıyorum. Köfteleri koyduktan sonra üzerlerine kızarttığımız patatesleri koyuyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olup yorum yapıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Üzerlerine pişirdiğimiz beşamel sosunu da döküyoruz. Önceden ısıtılmış fırında on on beş dakika pişiriyoruz. Fırından çıktılar artık. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdiden yapacak olanlara